Arkadaşlarım bunu anlatma dediler ama anlatacağım. Karantinanın başlamasıyla birlikte işverenlerin gözü dönmeye başladı. İşe gitmiyoruz ya, evden çalışıyoruz. Beni tek günde arkadaşlar bakın bir günde tam 3 farklı şirkete faturalamaya başladılar. Düşünün yani bir günde tam 3 kişilik iş yapıyorsunuz. 9-6 çalışıyorum ve 6'dan 12'ye kadar başka şirkete, 12'den gece 3'e kadar falan başka şirket. Ve normal maaşımı alıyorum. Hani bana çarpı 2 çarpı 3 maaş falan da vermiyorlar. Bu arada maaş demişken maaş videosunu da çektim. Hepiniz onu beklediğiniz için çevremdeki insanlara falan da izlettiriyorum. Yanlış bir şey söylemiş miyim diye bu hafta o da gelecek. Bir gün hafta sonu beni arıyor zır zır. YouTube'dan trafik sesi açtım. Ses kaydı attım. Şu anda araba kullandığım için açamıyorum. Ne oldu? <laughs> Bu arada diğer şirketlere de yalan söylüyorlar. Mesela atıyorum X şirketi beni full kendisine çalışıyor sanıyor. Y şirketine çalışıyorum o sırada aslında. Oradan ayrıldım. 2 hafta sonra yeni iş buldum. Ne gerek varmış yani o kadar stres. Ama yaşarken öyle olmuyor. Bende daha ne anılar var. Hepsini anlatırım sırayla.